Arkadaşlar merhaba. Bugün çemberde açı konusunu işleyeceğiz. Çemberde açının özelliklerini ve özelliklere ait örnek soru çözümlerini yapacağız. Dersimize başlıyorum. Çemberde açılar genelde öğrencilerin sevdiği, kolaylıkla anladığı konulardan bir tanesidir. İlk özelliğimize başlayalım. Köşesi çemberin merkezinde olan açıya merkez açı denir. Gördüğü yay merkez açıya eşittir. Yay kaç derece ise merkez açı da gördüğü yaya eşittir. Örnek sorumuzu çözelim. O merkezi bir çember verilmiş. Burası 80 derece, burası 50 derece. X'in kaç derece olduğunu soruyor. Şimdi burası merkez olduğu için burası yarıçaptır arkadaşlar. Burası da yarıçaptır. O'dan C'yi birleştirirsek eğer bu da bir yarıçap olur. Bakın burada eşitlikler çıktı R'den dolayı. Şimdi bu üçgende ikizkenarlık var. 80 ise burası da 80 oldu. 80, 80, 160. Şurası 20 derece. 180 tamamlaması için. Diğer ikizkenar üçgende burası 50 derece ise burası da 50 derece. 50, 50, 100. Şu kalan açı 180 eksi 100'den 80 derece. O zaman x ne oldu arkadaşlar? 80 artı 20'den 100 derece olarak bulunmuş oldu. Çevre açı, köşesi çemberin üzerinde olan açıya çevre açı denir. Gördüğü yayın yarısına eşittir. Yay kaçsa bu yarısıdır. Hemen buradan bir sonuç olarak elde edecek olursak AC çap olmak üzere çapı gören çevre açı 90 derecedir. Sebebi çemberin yarısı 180 derecedir. O zaman burası da bunun yarısı 90 derece olacaktır. X kaç derecedir diye sormuş. Bulmaya çalışalım. Birden fazla yolla yapılabilir bu sorular. Hemen onlara bakalım. Şimdi burası 30 derece ise arkadaşlar burası direkt 60 derecedir iki katı. Burası 40 derece ise gördüğü yay 80 derecedir. Burası 75 derece ise burası 150 derecedir. Burası x ise de burası gene aynı şekilde 2x'tir. Çemberin tamamı 360 derece olacağı için 2x artı 60 artı 80 artı 150 eşittir 360. 2x artı 60, 80 daha 140, 290 eşittir 360. 2x eşittir 70, x eşittir 35 derece olarak bulunmuş olur.
Evet, çemberde uzunlukları eşit kirişlerin gördüğü yaylar da birbirine eşittir. AB kirişi ile CD kirişi eşit ise gördükleri yaylar da eşittir. Eğer kirişler paralel ise aralarındaki yayların ölçüleri birbirine eşittir. Uzunlukları eşit ise gördüğü yaylar eşit, paralel ise aradaki yaylar da birbirine eşit. Yine O merkezli bir çember verilmiş. İki kiriş eşit verilmiş, 40 verilmiş. Burası 40 ise direkt yayın şöyle tamamı 80 derece olacaktır. Eşit olduğu için her ikisinin 40-40 olması gerekiyor. Bu da 40 derece, bu da 40 derece. X'i arıyor. Burası çap olduğu için arkadaşlar yarısının 180 derece olması lazım. Burası 80 ise burası direkt 100 derece olur. Artık bizim x açısının gördüğü yay şu oluyor. 100 artı 40, 140. X bunun yarısı olacak. Yani 140 bölü 2'den 70 derece olarak bulunmuş olur. Teğet kiriş açı. Çemberi bir noktada kesen doğruya teğet diyoruz arkadaşlar. Gördüğü yayın yarısına eşittir. Aynı çevre açının özelliği gibi. Teğet kiriş açı, şu teğetle kiriş arasındaki açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Çevre açının özelliğindeki gibi. Aynı yayı gören çevre açıyla teğet açı birbirine eşittir. Çünkü burası 2 alfa ise burası alfadır, burası da alfadır. Aynı şekilde. Sorumuzu çözelim. Paralellik verilmiş burada. Burası 30 derece ise arkadaşlar gördüğü yay şu yay direkt komple 60 derece olur. Sonra burası alfa verilmiş. Alfa ise burası 2 alfadır. Paralel olduğu için burası da 2 alfadır. Bu 62 alfa paralellikten dolayı ayırdığı yaylar birbirine eşit. Burası çap arkadaşlar CD. Burada yazmamışız ama burası çap. O merkezli. O zaman yarısı bunun yarısının 180 derece olması gerekiyor. Yani 2 alfa artı 60 artı 2 alfa eşittir 180 derece. 4 alfa eşittir 120'den alfa eşittir 30 derece olarak bulunur. İç açı, iki kirişin kesişmesiyle oluşan açıya iç açı diyoruz. İç açı gördüğü yaylar toplamının yarısıdır arkadaşlar. İç açı gördüğü yaylar toplamının yarısına eşittir. Burada hemen buna benzer bir özellik olarak dış açı iki teğetin dışarıda kesiştiği açı oluyor. Bu alfa ile gördüğü yayın toplamı 180 derecedir. Biz şimdi bununla ilgili örnek çözeceğiz.
Bu soruyu birden fazla yolla çözebilirsiniz. Biz bu özelliği kullanarak çözelim. Hem özelliği pekiştirelim. Burası 35 derece ise arkadaşlar, burası direkt 70 derece. Burası 50 derece ise burası direkt 100 derece. Artık x açısı x'in toplamının yarısı olacak. Yani x 100 artı 70 bölü 2. O da eşittir 170 bölü 2'den 85 derece olarak bulunur. Ya da ikinci yol dersek arkadaşlar, burası 70 dereceydi. Bakın bu açı da 70'i görüyor. Yarısı 35'tir. İki iç açının toplamı bir dış açı eşittir diyebiliriz. X eşittir 50 artı 35, 85 şeklinde de yapabiliriz. Yine dış açının devamı gördüğü yaylar farkının yarısıdır arkadaşlar bu sefer. İç açı toplamının yarısıydı. Dış açı gördüğü yaylar farkının yarısı. Bu şekilde de olabilir dış açı. Gene gördüğü yaylar farkının yarısıdır. Her iki şekilde de dış açıya aittir. Burada sorumuza geçelim şimdi. 40 derece verilmiş, 25 derece verilmiş. Bakın BC ile DE eşit verilmiş. O zaman şu yaylar direkt eşit olacak. Bakın DE yayıyla BFC yayı eşit olacak. Zaten bu yaylardan bir tanesi soruluyor. Burası 40 ise burası 80 derecedir. Burayı bilmiyoruz. Önce buraya bulalım. X diyelim buraya. Neydi dış açı? Gördüğü yaylar farkının, yani 25 eşittir 80 eksi x bölü 2. O da eşittir. 50 içler dışarı yaparsak 80 eksi x'ten x eşittir 30 derece olarak bulunur. Burası 30 oldu. Bu bilinmeyen açılara alfa diyelim. Yaylara alfa diyelim. Toplam 360 olması gerekiyor. Yani 2 alfa artı 30 artı 80 eşittir 360. 2 alfa eşittir 30, 80 daha 110 çıkartırsak 250, alfa eşittir 125 derece olarak bulunmuş olur. Kirişler dörtgeni, köşeleri çember üzerinde olan dörtgene kirişler dörtgeni diyoruz. Köşeler çember üzerinde olacak. Nedir özelliği? Karşılıklı açıların toplamı 180 derecedir. A açısı ile C'nin toplamı, B açısı ile D'nin toplamı 180 derecedir arkadaşlar. Burada söylemesine gerek yok. Köşeler çember üzerinde olduğunu gördüğümüz için ABC'de kirişler dörtgeni oluyor. ABC'de kirişler dörtgeni.
O zaman direkt A açısı ile C açısının toplamı 180 derece etmeli. 4 alfa artı 5 alfa eşittir 180'den 9 alfa eşittir 180, alfa eşittir 20 derece. Burası 5 alfaydı. 5 çarpı 20'den burası 100 oldu artık. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Yani x eşittir 30 artı 100'den x eşittir 130 derece olarak bulunmuş olur. Evet, sinüs teoremi. Trigonometride kısmen bahsediyoruz. Bir üçgen ve üçgenin köşelerinden geçen çember, yani çevrel çemberi. Üçgenin kenarları A, B, C. Yarıçapını burada sinüs teoreminde yarıçapı büyük R ile gösteriyoruz arkadaşlar. Yarıçapı büyük R olarak alıyoruz. A bölü A'ya ait açının sinüsü, B bölü B'ye ait açının sinüsü, C bölü C'ye ait açının sinüsü eşittir 2R. Çemberin yarıçapının iki katı, yani çap olmuş oluyor. Bağıntımız bu, teoremimiz. Buradan çözelim. Çemberin yarıçapını sormuş bize. R'yi sormuş. Kullanalım. Buradan 3 var. 4 var. Burası direkt Pisagor'dan 5 olur arkadaşlar. Şu açıya alfa diyelim. Şimdi bu özellikteki bağıntıların hepsini birden yazmanıza gerek yok. Lazım olan herhangi ikisini kullanabilirsiniz. Biz burada ABC üçgeninde sinüs teoremini kullanacağım. 7 bölü sin alfa eşittir 2R olacak. Diğerleri bana lazım değil. Neden bunu kullandım? Bakın bu üçgen dik üçgen olduğu için buradan sinüs alfa rahatlıkla bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Sinüs alfa karşı bölü hipotenüstü. Yani 4 bölü 5. Burada yerine yazalım. 7 bölü 4 bölü 5 eşittir 2R'den. Buradan ters çevirip çarparsak 35 bölü 4 eşittir 2R. Her iki tarafı 2'ye bölersek 35 bölü 8 olarak çemberin yarıçapını buluruz. Sorumuza geçelim yine. Burada alfa verilmiş. Bakın OC ile AE'yi eşit verilmiş. Birbiriyle alakası ve ilişkisi olmayan iki tane uzunluk ama burası yarıçap, bu da yarıçap. Haliyle bu da yarıçap oldu. O zaman bu da yarıçap oldu arkadaşlar bakın. Bu da yarıçap oldu. Şimdi bir yardımcı doğru çizelim. Nasıl çizelim?
Yardımcı doğrumuzu R olacak şekilde alalım. O'dan E'yi çiziyorum arkadaşlar. Buradan çizdim. Bakın bu da R oluyor. Önce burada A, E, O ikizkenar üçgen oldu. Burası 20 derece ise burası da 20 derecedir. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Burası 40 derece olur. Yine ikizkenar üçgen var burada. Burası 40 ise burası da 40'tır. 40, 40, 80. 180 olması için şu açı 100 derecedir. Bu üç açının toplamı da 180 derece olmalı. Yani 20 artı 100 artı alfa eşittir 180 derece. Buradan alfa 60 derece olarak bulunur. Burada bir özellik ekledik. Sorularda karşınıza gelebilir diye. Yarım çember, teğet ve çaptan geçiyor buradaki uzantı. Buradaki açıyla bu yayın toplamı 90 derecedir arkadaşlar. Tamamını aldığımızda zaten dış açıda 180 derece oluyordu. Yarısını alırsak toplamları 90 derece olacak şekilde. Gelelim diğer sorumuza. Şimdi 100 derece verilmiş. Bunlar standart kalıplardır. 100 derece verilmiş. BDC, BDC. CD ve B'de teğet olduğunu unutmayalım. Bu açının tamamı isteniyor. Tam D'den geçen bir kiriş, bir teğet çizelim. Pardon. Buradan teğet çizdim. Şimdi bunun özelliğini de göstereceğim ama özelliğini söylemeden önce bakalım. Bu açı alfa ise bu açı da alfadır. Neden? Bu teğet kiriş açıdır. Bu yayı görüyor. Burası da aynı yayı gördüğü için bu da alfa olur. Bu açı beta ise bu açı da betadır arkadaşlar. Çünkü her ikisi de teğet kiriş açı olur. Aynı şeyi görür. Dörtgenin iç açıları toplamı 360 dereceden 2 alfa artı 2 beta artı 100 eşittir 360 derece dersek 2 alfa artı beta ortak parantezinde 260 alfa artı beta buradan 130 derece olarak bulunmuş olur. Yani bize sorulan zaten bu açının tamamı olmuş oluyor. O da 130 derece. Yani biz bunu şöyle diyebiliriz. Bu açıyla bu yay ve bu yayın toplamı, tekrar diyorum, bu açı, bu yay ve bu yay. Bunların toplamı direkt 360 derecedir. Bu yay 2 alfaydı çünkü. Burası da 2 betaydı. İki yayın toplamı artı 100 direkt 360 derece verir.
Sıradaki sorumuza devam edelim. Bu da basit bir soru kalıbı, özellik aslında. Ortak B noktasını teğetmiş çemberler, yani bir noktada değiyorlarmış. Burası 100 derece ise alfa kaçtır? Alfa pratik olarak direkt 100 derecedir arkadaşlar. Neden 100 derecedir? Onu göstereyim. Burası 100 ise burası direkt 200 derecedir. Yine buradan T çizerseniz, T çizdiğinizde bakın şu açı 100 olur. Bu açı 100 ise ters açılardan burası da 100 olur. Burası 100 olursa bu yay 200 olur. 200 ise alfa gene direkt 100 olmuş olur. Pratik olarak bu açıyla bu kalıptaki sorularda bu açı direkt birbirine eşittir. ABCD dörtgeni verilmiş. Çember yok ama kirişler dörtgeni demiş. Kirişler dörtgeni dediğimizde çemberin köşeleri dörtgenin köşelerinde, pardon, dörtgenin köşeleri çember üzerinde oluyordu. Buradan çizersek demek ki çemberin köşeleri buradan geçecek arkadaşlar. Böyle alırsak böyle bir çember oldu. Bunun anlamı ne? Şimdi onu bulalım. Biz x'i bulmaya çalışıyoruz. X verilmiş. Gördüğü yay var. 53 var. 44 var. Şimdi burası 44 derece ise bakın 44 şu yayı görüyor. Bu yay 88 derecedir. Aynı yayı gören bir açı daha var bakın burada. O zaman bu açı da 44 derecedir. Artık sadece şu üçgende iç açılar toplamı 180 derece yapabiliriz. Yani x artı 44 artı 53 artı 36 eşittir 180 derece diyebiliriz. X artı 44, 36 daha 80, 53 daha 133 eşittir 180 dereceden x eşittir 47 derece olarak bulunmuş olur.